Of of. Yokluğunda ne ateşleri hasretimle yaktım da bir seni yakamadım beni yaktığın gibi. Çölde su, mahpusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni. Sense araya yasaklar koydun, korkular koydun. Bitmez tükenmez engeller koydun. Şimdi neredesin diye sakın sorma. Sen çağırdın da ben gelmedim mi? Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken bakıp içmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken ayrılanlara ağlamazdım, yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmezdim, kalanlara acımazdım. Sen varken böyle üşümezdim, titremezdim. Masumdum çocuklar gibi, böyle delirmezdim, küfretmezdim. Hele ölmeyi, hele ölmeyi hiç düşünmezdim. Şimdi soruyorum sana, adı sevdaysa bu cehennemin, sen yaktın da ben yanmadım mı? Sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun, biliyorsun, bütün acılarına yeşil ışık yaktım, olmadı. Bütün korkularına arka çıktım, olmadı. Dağlara merdiven dayadım, olmadı. Haziranda kar oldum, yağdım avuçlarına, olmadı. Sevdim olmadı, yandım olmadı, taptım olmadı. Benden artık pes. Bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa gidiyorsun. Tamam, git.
Ama ardında ağlayan bir çift göz, paramparça bir yürek ve yıkılmış bir dağ görmek istemiyorsan, çek silahı, daya sırtıma. Titrersem namerdim, titrersem namerdim. Sen vurdun da ben ölmedim mi? Sen vurdun da ben ölmedim mi? Ölmedim mi? Ölmedim mi?